Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Adile Esmer, eşim Fahrettin Esmer. Koyun sahibiyiz.
Koyun sahibisiniz.
Evet, bu köylüyüz.
Sabahleyin şimdi bu koyun nereden geliyor? Nereye gitti, nereden geliyor?
Otlatmadan geliyor eşim, sabah ezanında gitti. Şimdi otlatmadan dağdan geliyor.
Dağdan geliyor.
Ben de yerlerini süpürdüm. Temizledim yerlerini. Şimdi getirip katacağız yerine.
Şimdi yatacak. Ne zaman çıkacak bir daha?
Saat 4.30-5 gibi çıkacak. Sağacağız.
Sayacaksınız.
Evet, şimdi biraz sonra yünlerini keseceğiz. Tabii zorluğu da var, kolaylığı da var.
Kolaylığı da var.
Evet, evet. Yarın da insan olsa, çocuk çocuğun olsa kolay ama yok.
Şimdi yok mu?
Biri Van'da görevde polis, biri de Denizli'de çalışıyor tekstilde.
Hı? Denizde çalışıyor. İşte iki kişi kaldınız.
İşte böyle. İkimiz kaldık, yeni evliyiz.
Yeni evlisiniz.
Evet, yeni evliyiz.
Ne zaman evlendiniz?
35 sene oldu evleneli. Büyüttük çocukları, gönderdik, şimdi yeni evliyiz.
Abiyle nasıl evlendiniz?
Biz severek evlendik.
Kaçtın mı?
Hayır, kaçmadım.
Vallahi.
İsteyerek evlendim. Babam verdi, ben evlendim.
Verdim.
Evet.
Ne kadar konuştunuz?
Bayağı konuştuk.
Vallahi.
Evet.
Nerede buluşuyordunuz şimdi bu köyde?
Benim köyüm girişte, annemgilin evi, bunların evi de buraydı. Yani iletişim çeşme başında. Beni seviyor mu? Seviyorum. Ben seni seviyor mu? Seviyorum. İşte bu kadar.
O kadar.
He, o uzar gidiyordu işte.
Yakalandım hiç konuşurken.
Annemgile yakalandım.
Nerede yakalandın?
Bir sokak vardı, evimizin sokağı. Orada konuşuyorduk biz bununla. Annem köpekler ürüşünce annem çıktı. Bana biraz kızdı. Bu da kaçtı gitti. <laughs> Günlük yaşantımız işte sabah kalkılıyor işte. Koyunun yeri suyu. İşte biraz dinleniyoruz, yatıyoruz. Ondan sonra koyun sağıyoruz. Biraz işte komşuya gidiyoruz. Komşuyla konuşuyoruz işte.
Öyle.